Brand new.
Evet efendim, nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkürler, ben de iyiyim. Bugün sizinle beraber CraftRise'da gelen yeni hile koruması hakkında konuşacağım. Bir yandan da Bedwars oynayacağım işte. İlk elim bu arada, o yüzden pek ısınık olduğumu söyleyemem. Bir de yeni falan kalktım. Evet, saat 5'te yeni kalkmış olabilirim. Sana ne? Herkesin uyku düzeni aynı olmuyor yani <laughs> baktığın zaman. Şimdi bu arkadaş da yükselmeye başladı. Bak şimdi daha da yukarı çıkıp aşağı atıp seni rahatça kesebilirim. Normal tıklayacağım bunu. Tamam. Kesti. Gel gel gel. Şöyle. Ah! Lan dur. Sakin ol. Sağ gösterip sol. Şöyle. Ah, tamam öldü. Turuncu takımı ildiğimize göre bir tık rahatız yani. Artık bize rushlayacak birisi yok. O yüzden yavaştan konuya geçebilirim. <laughs> Sizi de çok sıkmaya gerek yok baktığın zaman. CraftRise daha dün galiba, dün akşam olması lazım, bir duyuru paylaştı. Bu duyuruya göre artık hileler yani neredeyse tamamen kalkmış olması lazım. Tamamen kalktı mı? Yok. Maalesef kalkmadı. Factions'ta falan hala görüyorum. Fakat azaldığını söylemek isterim. Yani henüz Skywars'ta beni uçuran veya ne bileyim Bedwars'ta 500 blok öteden vuran birisini görmedim ben şahsen. Ne yapıyor bu yeni hile koruması? Arkanıza şu an tapta gördüğünüz gibi botlar koyuyor. Lan ne oluyor, ben niye kazandım? <laughs> Evet, çok garip bir win aldığımıza göre devam ediyorum. Şimdi nerede kalmıştık? Oyuna sahte karakterler ekliyor bu koruma sistemi. Bir nevi yem. Hileler için yemler. Bunlar sizin arkanızda geziyor. Sizi takip ediyor vesaire ve eğer hileyseniz otomatikmen o şeylere vuruyorsunuz. Yani hileysen bunu durdurmanın pek bir yolu olduğunu düşünmüyorum. Yani gördüğün şeyi nasıl olsa saldırıyorsun sadece. Hileler o şeylere saldırdığı zaman CraftRise onların hile olup olmadığını anlayıp, yani makrolarda işe yaradığını söyleyemem. Üzülerek söylüyorum. Hilelerde gerçekten işe yaradığını söyleyebilirim. Yani Factions'ta falan hile var fakat henüz beni Skywars'ta falan 400 blok öteden aşağıya atan birisiyle karşılaşmadığım için rahatım. Şimdi şuradan şu arkadaşı bir kıralım. Tamam mı? Şuraya saklanıyorum. Lan lan hayır! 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 Dur yapma. <laughs> Hayır. Bendeki bu sakarlık ne zaman gidecek ya? Neyse şunları alalım. Şunu da ver. Önden bir yiyelim de bu bizi dövmesin şimdi. Hızlıca yukarı çıkıyorum. Bu üstüme doğru koşuyor ama. Bak benim taktiği yapıyor bana. Dur. Bekle. Aha. Tamam, aşağıdasın. Yani kısacası arkanızda bir yem koyuyor, sahte bir yem. Hileyseniz bu yemi otomatikman vuruyorsunuz ve sizin hile olup olmadığınızı anlıyorlar. Sonuç olarak bana güzelce yiyorsunuz. Şimdi şu emerald'ları toplayalım da. Oo, gri gelmiş. Dur bir dakika. Gri benden daha güçlü yalnız. Ben şunu yerim. En kötü ihtimalle. Tamam ve ters yönden. Lan kırmızı da gelmiş. Bro. Lan bak beni mi beklediniz oğlum? Neyse. 10 tane emerald'ım var. Arkamdan kovalayacaklar falan filan ama kim takar oğlum, ben şuradan. Benim base'e bir gidelim de sıkıntı yaşamayalım.
Ben derhal bir zırh çekme taraftarıyım. Arkamdan geldiğini biliyorum bu arada, sıkıntı yok, merak etmeyin. Şunu ver bana. Tamam, sıkıntı yok. Çok fazla vakit geçirdik burada. Bu geldi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Kendine gel. Aynen öyle. Ne yaptım oğlum ben ya? Yedik bir daha. Lan ne oluyor? Dene bakalım, dene dene. Uçuracak mı beni? Ha? Uçuracak mı? Ben de yedim. Sonra? O lan! O hit nerede?